Arkadaşlar P K X D'nin en büyük gizemini buldum. En büyük gizemini buldum. Allah. Pardon. Arkadaşlar. Şu ana kadar bunu nasıl kimse fark etmedi lan? Bunu nasıl kimse fark etmedi? Bakın. Admin. İsmi düz admin değil mi? Tersten okuyun. Nimda. Oğlum. Bakar mısınız? Şu ana kadar tüm buradaki zeki oyuncular <laughs> hiç kimse fark etmedi mi ya şunu? Bak. Admin Nimda. Abi tersten okuyunca Nimda oluyor. Bak. yüzde yüz bu, bunun bir gizemi vardır arkadaşlar. Araştıracağım ben bunu. Şu anda çekemiyorum. Araştıracağım, size yollayacağım haberi. Şimdilik görüşürüz. Allah üstten geyik geliyor. Araştıracağım ben bunu arkadaşlar. Hadi bay bay.